Bu, foto- bu fotoğraf, bu fotoğraf Hakkari'de. Bizim de olduğumuz ve kayyıma karşı itirazımızı yükselttiğimiz, demokratik mücadele zemininde itirazımızı yükselttiğimizde insanların nasıl yaka paça gözaltına alındığının fotoğrafıdır. Ve bu fotoğraf, İsrail'in polis şiddeti, aralarında bir fark görüyor musunuz? Tıpatıp aynı değil mi? Filistin halkına yapılanla Hakkari'de bizlere, Kürt halkına yapılan arasında bir fark görebiliyor musunuz? Bu iki fotoğraf hiçbir farkın olmadığının sembolüdür. Ve buradan kalkıp sahte, sahte gözyaşlarıyla Filistin halkının yanında olduğunu ve Kürt halkını sevdiğinizi hiç kimseye anlatmaya kalkmayın. Sizler gerçekten darbecisiniz. Sizler gerçekten bu siyasi darbeyle bir yere varacağınızı, varacağını zanneden zavallılarsınız.